Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitim videomuzda sipariş yönetimi altındaki sepete atılan ürünler listesini kontrol edeceğiz. Sipariş yönetiminin altında yer alan sepete atılan ürünler listesine tıkladığınızda size bir filtreleme ekranı ve bir liste karşılar. Yine bu filtreleme ekranı son 15 günü gösteren bir filtrelemedir. Bunu kaldırabilirsiniz tamamını görmek istiyorsanız. Burada sepete atılmış ama henüz daha alınmamış olan ürünlerin listesi görülür. Örneğin ürün kodu 1012 olan 6171 pudra kadın gömlek adlı ürün. Bakın 3 kullanıcı tarafından sepete atılmış ama henüz daha alım gerçekleşmemiş. Bunun haricinde burada bakın bu ürünle alakalı toplam envanterimiz ne kadar? Toplam sepete atılanların toplamı ne kadar bu üründen? Alış fiyatımız ne bu ürünün? Satış fiyatımız ne, karımız da bunları görebilirsiniz. Bunun yanında yine ürüne göre filtre edebilirsiniz. Tarihe göre, üyeye göre filtre edilebilir yukarıdan. Peki bu ürünü hangi kullanıcılar atmış dersek, bakın detayına tıkladığınız zaman 13 numaralı ürün iki defa atılmış. Bakın üye iki defa atmış bunları ve 1012 numaralı üye atmış aslında. Kullanıcının adları burada, ürünün adı soyadı burada kullanıcının. Cep telefonu, iletişim numarası, ev telefonu, kayıt ve login tarihlerini de buradan görebilirsiniz. Telemarketing yapacaksanız cep telefonları ve iş telefonlarından arayarak da ilgili ürünlerin satışı için gerekli olan adımlar atabilirsiniz. Biz bir tane daha ürün atalım. Bir kullanıcı daha atalım ve bunun kontrolü buradan yapalım. Bakın 1025 numaralı kullanıcı sisteme girdi. Şöyle yapalım. 6171 olan ürün buydu. Bunu sepete atalım. M bedenini atalım. Bir tane S bedenini atalım. İki farklı beden atıyoruz. Sayfamızı yenileyelim. Bakın şu anda bu üründen toplamda 5 tane oldu. Çünkü neden? İki farklı bedeni de attık. Bakın 1025 kullanıcı numaralı kullanıcı iki tane bu ürünün bedenlerinden farklı bedenlerini atarak listeye dahil oldu. Peki bunun dışında sepete atılan ürünleri sadece buradan mı alıyoruz? Hayır. Aynı zamanda kullanıcı listeleri içerisinde her bir kullanıcının yanında bakın eğer sepetinde bir ürün varsa onu da buradan görebilirsiniz. Yani ben Ahmet Furkan Ünal'la alakalı bir kullanıcımız varmış. Bu kullanıcı ürünü sepete atmış ama gitmiş bakın. Detayına bakalım. Evet, bunun sepetinde şu anda 3 tane ürünün olduğunu görebiliyoruz. Proticaret admin panel üzerinde siparişin altındaki sepete atılan ürünlerin listesini bu şekilde alabilirsiniz. Ve detaylı atraksiyonlara geçebilirsiniz.